Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bre neydi? Bir dakika, adını tam bilmiyorum. Break the Prison oynayacağız, oynayacağız. Yanımda kuzenim Fatih var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, o- oyuna geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlıyoruz. Evet. Buna basacağız yani. Bu oyunu önceden birazcık oynamıştım. O yüzden birazcık biliyorum. Ama kuzenim ilk kez oynayacak. İlk bölüm çok kolay zaten. Ve ilk bölümü kolay bir şekilde geçtik. Evet, sıra kuzenimde. Anahtarları almaya çalışacağız. Şu anahtarlara vurmaya çalış elinle. Anahtara değil mesela. Değil. Hop, aldım. İkinci. İkinci desin. Oo. Hadi. Aldın. İşte bu. Üç yıldızla geçtik. Üçüncü bölümdeyiz. Bunu da böyle tutunca dönüşüyoruz. Bunları görükmemeye çalışacağız. Gidiyoruz. Gözüküyorduk. Basacağım hemen. Ve bitirdik. Hadi kuzenimle. Zıplayacağım engellerin üstüne. Yıldızları almak için de zıpla. İşte bu. Dördüncü bölüm de bitti. Beşinci bölümdeyiz. Şimdi, bu arada sen niye konuşmuyorsun ki? Hmm. Bunu biliyordum. Ondan çok zor olmadı. Evet. İlk bölüm bitti.
Bundan.
İkinci bölüme geçtik.
Kaçıncı?
İki. Dur yine başlangıç ya. Bunda bu sefer daha zor. Polis geldiği gibi bırakmamız lazım. Ya, güvenlik işte. Bir kere daha bakıyor diye biliyorum. Bitiyor. Az kaldı. Çektim. Bir daha bakacak mı? Bakmadı. Artık bitirme vakti geldi. Neyse kalsın ya. Hadi. Oh tamam. üç yıldızı aldık.
Bitti.
Nasıl üç yıldız değil ya?
Bunda ne yapacağız?
Bir daha yapsak mı? Zaten bir daha yapmamız gerekiyor. Ondan sonra döneriz. Şimdi kuzenim oynuyor.
Bunda ne yapacağız?
Anlamadım. üç atış yapacağım. Hayır, tam onda ya. Tamam. Bu tam şey geldiğinde ortaya basacağım. Şuna bas. Tam buna geldiğinde ortaya basacağım.
Buna.
Bas. E, ona değil. Yanlışa basıyorum. Ona geldiğinde kırmızıya basacaksın. Bas. Hızlanıyor.
Hızlanıyor.
Aa, bir canın kaldı hadi.
Geçti.
Bir yıldız. Dur bunu bir daha ben oynayayım. Hı, üç yıldız. Hı, tamam şimdi sıra bende. Ne yapacağız?
Hı.
Ne götüreceğiz? Bunu bir daha. Tamam oyunu, tamam bölümü anladım şimdi. Şöyle bir yanak. Yanma. Heh, yandı. Tamamdır.
Evet, biraz zor bence. Zaten yavaş yapacağım ama. Şu an değmiyor. Ah be. Değil mi? Ben göremiyorum ki önümü. Önümüzü göremiyoruz ki. Şöyle mi geçmemiz? Gelme falan da yok yani. Önümüzü göremeden nasıl gidebiliriz ki biz? Önümüze ne çıkacağını bilmiyoruz ki. Neyse bölüme bir daha geliriz de. Önce şunu bir. Ha, kırk saniyede yaparsak üç yıldız. Yakalandık ya. Kuzenim deniyor şimdi. Bas. Olmaz kırk saniyede. Olmadı. İmkansız. Erken bıraktı. Olmadı. Yakalan bari yavaş. Süre bitiyor hadi. Bitir bitir, süre bitti. <laughs> Süre bitti. Bir saniye kala. Neyse ya, geçemiyoruz. Bu bölümlükten de bu kadar olsun. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.